Çocukları tekrar bir o panikle geri dönüp çocukları alıp hemen getirdi bizi. Yani burada yangının çıkması, eşim de kaybetmiş. Yani o Allah'tan e, kaybettikten sonra değil. Yani
otuz sekiz hayvanın on
on biri gebe köpeğimiz ortada yok. Büyük ihtimal sağımız olan köpeğimiz oldu. Biri o kurtulmuştur diye düşündük ama o bile kurtulmamış yani.
İnşallah güzel.
Yani sıçramayacak, can da başı çıktı, derken gerçekten bilmiyorum ben.
Haber Büyük bir afet. Vallahi bizim orayı koşa bir yerde bir yerine falan kayıyorduk da o gün
Şu anda sadece bunlar. Ummadım yani ben bu hayvanları görünceye kadar hiçbir şekilde ummadım.
gözlerim açamıyorum.
Yani oğlum çıkartıncaya kadar ben yani eşim bile aklıma gelmedi yani annem babam hiçbir aklıma gelmedi. Yani alevin içinden evimizde alevin içinden gidelim. Yani geri gelmiyor. Bize elimizden gel. Dediler çöplükte yangın var dediler. Bir beş on dakika sonra çöplüğe ulaşınca itfaiyeciler bize, bize geri döndüler. Dedi böyle böyle hani tedbirinizi alın, ne olur ne olmaz yangın gelebilir dediler. Hani de biz ummadık, on beş kilometre öteden bir on beş yirmi dakika içinde hani buraya yangının geleceğini ummadık. Dedik biz fakat hani yine de tedbirler alalım, yol kenarında tarım aletlerimiz vardı. İlk başta onları çekmeye başladık. Onlardan bir on on beş tanesini çektik. E, direkt seke üstünde yangın çıkmaya başladı. Zaten e, abilerin bizi aramasıyla Seki'ye gelmesi yangının bir on dakika sürdü. Seki'nin üstüne gelince biz panikledik. E, küçükbaş hayvanlarımız vardı. Onları yükletmeye çalıştık. Biz onları yükletirken e, direkt bizim karşımızdaki ormana attı. Biz onları gördük. Üç yere ormanın e, bölüm bölüm şey attı. Kozalak attı diyelim. Yani ateş düştü. Ateş düşünce biz panikleyip kaçmaya başladık. E, bizim e, sağımhanemiz var. E, oraya kaçıp da ateşin bizimle beraber gelmesi sadece iki üç dakika sürdü. Biz orada yanma korkusuyla e, ahırımızın içine girdik. Ahırımız içinde on dört on beş kişi vardı. on dört on beş kişiden e, artık alev topunun içinde kaldık yani. Dedik biz yani öleceğiz burada, yani başka kurtulma şansımız hiç yok. Yani ahırın dört tarafı ateşlerle çevrildi. Ahır yani resmen yanmış, aşağı mahalleye alev git, gitmişti yani. Biz orada çığırmaya başladık. Yani her şey yandı. Ev, ahır, inek hiçbir şey kalmadı diye çığırmaya başladık. Hani biz çünkü ummuyorduk. O alevin içinden sağ çıkmayı ummuyorduk. Yani mümkün değil, çıkamayız diye düşünüyorduk. Yani bizim ilk ateşin başlamasıyla ahırın ve köyün yanması sadece on dakika sürdü. Dönüm dört yüz metrekare üzerine diyebiliyorum. Aşağı yukarı hani yüz iki yüz metrekare fazladır, onu bilmiyorum.
Ne kadar sürdü komple yanması?
Komple yanması sadece bizim ahırın yanması dört beş dakika anca sürdü.
Çünkü geldiğiyle yani biz karşıki eve gidinceye kadar bizim ahır yanmış bitmişti.
Hayır, ahır değil. Yani bu alana girip komple yanması.
Evet. Evet beş dakika sürdü işte, yani biz buradan e, keçilerin oradan Samaney'e gelmekle bu orman komple yanıyordu zaten. Bizi o alev çarptı.
Kaç dakika sürdü?
Yani en fazla üç dakika falan sürmüştür. Yani çünkü alev öyle bir çarpıyordu ki en fazla üç dakika sürmüştür. Yani tekrar ahırla beraber yanması beş dakikayı geçmez. Yani bu şu etrafımızdaki ormanla ahırın tamamen yanması beş dakikayı sürmez. Zaten köy on dakikada bitti. Yani biz birebir yaşadık bunu.
Ahırda ahırda hangi hayvanlar vardı? Gebe ve neler yandı? Kaç tanesi yandı?
Ahırda yüz elli üç tane bir şey büyükbaşımız vardı. Ahırda samanlığın hemen yan tarafı doğumhane bölümümüz vardı. on bir, orada on bir tane gebe hayvanımız. E, eşim gelinceye kadar zaten yanmış. Eşim önce e, babamla komşuyu kurtarınca eşim gelince onlar direkt yanık. Eşim ondan sonra aşağıdan geldikten sonra bütün kapıları kırmış. İnekleri aşağı toparlamış. Ondan sonra dışarı çıkıp da gelmeyen de yirmi tane hayvanımız var. altı yedi buzağımız yandı. Şu an on sekiz tane büyük şey otuz sekiz tane büyükbaşımız telef oldu.
Zararınız ne?
Yani bizim bildiğimiz kadarıyla şu an saman, inek, ahır hepsi üç trilyondan fazla. Yani biz yani birebir inceleme yapılmadı ama bizim gözümüzde gördüğümüz üç trilyondan fazla.